1976'da Ohio'nun küçük kasabası Circleville. Bir gün kasabalıların posta kutusuna gizemli bir mektup düşüyor. Mektupta bir kişinin yasak ilişkisi ifşa ediliyor. Ama bu sadece başlangıçtı. Kısa süre içinde kasabadaki yüzlerce kişi kimliği bilinmeyen birinden tehdit dolu mektuplar almaya başladı. Gönderen insanların sırlarını biliyor, nerede olduklarını izliyor ve hayatlarını mahvedecek bilgiler paylaşıyordu. Olay o kadar büyüdü ki bir otobüs şoförü şüpheli bir şekilde kaza yaptı. Kocasının bu mektupları yazdığından şüphelenildi. Adam tutuklandı ama hapiste olduğu halde mektuplar gelmeye devam etti. Yani gerçek yazar hala dışarıdaydı. Polis, FBI, uzmanlar kimse çözemedi. Yüzlerce mektup, binlerce tehdit ama tek bir gerçek yok. Circleville mektuplarının yazarı kimdi? Birden fazla kişi mi vardı? Yoksa kasabanın içinde hala birileri herkesi gözetliyor muydu? Bu gizem 40 yıldır çözülemedi ve Circleville hala cevap bekliyor.